Dertap'a hoş geldiniz. Ben Tugay Kaban.
Ben Enes Malik Bayraktar.
Evet, şu anda Enes yağmur dindi.
Yağmur dindi Tugay.
Yağmurlar devam ediyor İstanbul'da ve ben sana bir şey diyeyim mi? Şu anda acayip içimden böyle gül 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 öleceğim.
Evet. Kahkaha mı atmak istiyorsun?
Kahkaha atıyorum içimden de dışarıda atamıyorum. Şimdi adliyenin yanında atarsam yanlış anlaşılır diye.
Eyvah eyvah.
Şimdi konu malum.
Malum.
Kuru otlar üstüne.
Daha önce konuştuk.
O kadar çok konuştuk ki ve bununla ilgili özel bir videoda çekmiştik. Tam şimdi hatırlamıyorum ama hani bu konuyu bayağı bir konuştuk şeyin içerisinde.
Evet. Yani ülkemizin son 10-15 yıllık Oscar serüvenini dile getirip hangi filmler gitmiş bunu konuşmuştuk. Ve gidecek olan aday adayımızı da açıklamıştık. Ondan mütevellit de zaten olacakların farkındaydık.
Evet. Şimdi haberi verelim. Oscar listeleri açıklanmaya başladı. Oscar listelerinde bizi ilgilendiren kısım uluslararası film kategorisi. Çünkü hani oraya yurt dışın, yani Amerika'dan olmayanlar vesaire giriyor. Ve 15 filmlik liste açıklandı. Ve bil bakalım Türkiye var mı?
Evet. Kesin yoktur.
Evet, yok. Çünkü zaten olması saçmalık olurdu.
Niye olsun ki?
Kuru Otlar Üstüne iyi bir film olabilir. Ha, bize göre değil de Nuri'nin filmleri içerisinde bu arada tabii. Fakat Oscar'da zaten olması yani beklenmiyordu. Beklenmiyordu. Biz bunu söyledik. Oscar'a gitmemeli, göndermeyelim bunu dedik.
Yani Recep İvedik'in gönderilmesiyle beraber daha fazla bir oran yakalayabilirdik.
Dinlemediler.
Ama kuru otlarla yakalayamazdık. Bu bir aşikar şekilde görünüyordu zaten. Yine aynı şeyi yaptılar. Daha önceden yaptıkları gibi.
Yani Butan diye bir ülke varmış. Hani ben de <laughs> sanki önceden duymuştum ama o bile girmiş Enes.
Evet.
Butan'dan bir film girmiş listeye fakat Türkiye giremedi. Oysa ki işte Nuri Bilge Ceylan, Cannes'da ödüller, odur budur. Yani bu filmlerle olmayacağını zaten biliyoruz. Şimdi şunu söylemem lazım benim. Artık
Ya ben şimdi bu haberi duyunca
neyse söyletme. Evet, devam et.
dedim ki ya neden ya? Neden? Üzüldüm. Üzüldüm abi. Çünkü yıllar boyunca bizi Eurovision'a gittik, katıldık mesela müzik yarışması adı altında.
Evet.
Ve hiç ödüller alamadığımız zamanlar oldu. İlk 10'a giremediğimiz, diplerde olduğumuz zamanlar oldu. İyi başarı kazandığımız, ilk 3'e girdiğimiz, ilk 5'te olduğumuz zamanlar da oldu.
Kazandığımız zamanlar da oldu. Bak bu önemli. Bunu yeniden hatırlatalım. Önceki videoda söylemiştik. Bunu yeniden söyleyelim. Biz bunlar gerekli olmalı diye demiyoruz.
Değil, hayır tabii.
Ama böyle bir şey varsa ona göre katılıyorsan ona göre hareket edeceksin. Şimdi mesela biz artık Eurovision'a katılıyor muyuz? Katılmıyoruz. Şimdi ben kalkıp Eurovision'a şöyle şöyle şarkılar göndermeliyiz meselesini konuşmama gerek yok. Ama Oscar'a film gönderiyor Kültür Bakanlığı.
Kardeşim gönderiyorsan o zaman ona göre hareket edeceksin.
Hayır, bir de neden sürekli bu tarz filmler gönderiliyor? Bizim ülkemizde daha farklı filmler çekilmiyor mu? Mesela şu bir gerçek. Amerikan yapımı filmler, genel hatlarıyla Hollywood filmleri diyelim. Hollywood filmlerinde çok güzel bilim kurgu filmleri çekiliyor. Çok güzel uyarlama filmler çekiliyor. Çok güzel biyografik filmler çekiliyor.
Evet.
Her türlü türden filmler çekiliyor ve adamlar 10 numara 5 yıldız bir şey. Bizim Türk filmlerinde, Türk sinemasında hani uluslararası camiada bizi temsilen giden kişilerin sayısı ülkede, yönetmen olarak söylüyorum, bir elin parmağına geçmiyor.
Evet.
Bu bir gerçek. Abi madem böyle bir şey var, sen o zaman niye oralara gidiyorsun? Demek ki bir gayen, bir hedefin, bir şeyin var. Madem var, o zaman niye etmiyorsun?
Ona göre niye hareket etmiyorsun?
Yani Eurovision tamam birazcık politik bir mecra belki, eyvallah. Ama sinema gibi bir sektörde, camiada sen niye böyle bir sürekli sürekli aynı şeyleri çekiyorsun?
Şimdi oralarda da vardır. Oralarda da politik meseleler vardır. Fakat ya bu kadar senedir bir şey olur. En azından kısa listeye girersin. Tamam mı? Şimdi şunu söylemek istiyorum. Mesela biz yakın zamanda bir film inceledik. Filmin adı Dünyayı Ardında Bırak.
Evet.
Dünyayı Ardında Bırak gibi bir film Türkiye'de çekilemez.
Çekilemiyor zaten.
Çekilemiyor yani. Çekilemez derken çekilebilir. Ama bu kafayla çekilemez.
Evet.
Bu kafayla olmaz kardeşim. Kimse bu işi yapacak durumda değil ya.
Bak geçen gün bir korku filmi, kısa filmi analizi yaptık.
Evet.
Konuştuk yani en azından.
Evet.
Dedik ki her ne kadar kötü de olsa, iyi de olsa, evet, aynen.
The Rejected. The Rejected. Evet.
Ne kadar kötü de olsa adamın bunu yapmış olması bir artıdır. Yani Türk sineması için bir artıdır.
Evet. Korku alanında.
Bizim bunlara yönelmemiz lazım. Yani işte radyo televizyon okuyan öğrencilerin bunları çekiyor olması gerekiyor. Bunların sayılarını arttırmamız gerekiyor.
Ama bizimkiler gidiyorlar.
Tecrübelerini artması gerekiyor.
Bizimkiler gidiyorlar. Biz önceden de bunlara şahit olduk biliyorsun. Bizimkiler gidiyorlar. Sanat filmlerini uyarlıyorlar. Onlardan örnekler veriyorlar. Böyle yani kimse Dünyayı Ardında Bırak gibi bir film tasarlamıyor.
Bak şöyle, şu da bir gerçek maalesef. Eğitim sistemimiz, şöyle bir duralım bir dakika. Eğitim sistemimizin yıllardan beri her eğitimci tarafından konuşulup, tartışılıp, her seferinde teneffüs zili çaldıktan sonra da noktayı konup bir şekilde bir sonraki ders teneffüsünde arasında tekrar tekrar aynı şeyleri konuşup da bir yere varamadığımız gerçeği var ya.
Evet.
Bu da aynen böyle. Biz RTE bölümlerinde okuyan öğrencilerin ve akademisyenlerin, bunu direkt nokta atışı yapayım yani. Abi buralarda gidiyorsun Tarkovski'yi, Bergman'ı, Türk diyorum, dünya sinemasındaki öncüleri ne olduğunu ne üdüğünü anlatırlar her seferinde.
Evet.
Abi peki biz neden ortaya bir şey koyamıyoruz? Bizim beş hececileri eleştirirler. İşte bilmem Edebiyatımızın farklı zamanlarında Cumhuriyet devrini vesaire eleştirirler, ederler. Bununla alakalı ne yapıyorlar abi? Eski insanlar en azından, yani 50-100 sene önceki insanlarımız, bizim yazarlarımız çizer, en azından bir şey yapıp ortaya koymuş. Tutsun tutmasın. Bizimkiler niye böyle bir şey yapmıyor? Ha şimdi yapıyorlar da siz görmüyorsunuz diyebilirler. Abi yapıyor olsa adam akıllı görürüz. Türk sinemasının dünyada bir adı esamesi olur. Ulan Bollywood'un bile var ya.
Tabii ki. Şimdi burada senin dediklerini tabii biraz dağınık konuşuyoruz. Burada tam bu podcastlere böyle hazırlanıp konuşmuyoruz. Haberi görüyoruz. Şimdi bu haberi şimdi biraz önce bulduk, gördük. Zaten hani haber olmasaydı da mesela bu zaten gündeme de gelmedi.
Evet.
Mesela sen bunu şeyde falan göremezsin, böyle haber sitelerinde işte kuru otlar üstüne son işte 15 filmin arasına giremedi gibi bir haber göremezsin.
Veremez.
Ama belki bu haberler yaygınlaşsaydı bu zamana kadar, daha çok konuşulsaydı, neden giremediği üzerine tartışılsaydı. Mesela zaten akademi çöp de böyle bir şey var mı mesela bu zamana kadar Türk filmlerinin Oscar ile mesela şeyi böyle savaşı gibi. Hani yani anlatmaya çalıştığım şey onlarla Oscar'la baş edebilecek bir şey yapabiliyor mu veya yapması gerekiyor mu? Bunların tartışıldığı bir şey yok ortada.
Abi bizim ülkede ben bir mühendis olarak söylüyorum. Al bunu sinemaya uyarla. Bizim mühendislik fakültelerinde proje üretilmiyor. Yani 20 bin, 30 bin öğrencisi olan mühendislik fakültelerimiz var ülkede. Hadi ülkeyi geçtim, sayılı üniversitelerimiz var. 10 tane sayılı üniversiteyi ele alalım. Bunların yıllık yaptığı proje sayısına bir bakalım. İnsanlarımızın, öğrencilerimizin bir şey üretme gayesi yok. Hedefi yok. Doğal olarak netice belli. Tam bir fiyasko.
Yani ben açıkçası yani bunu zaten açıkça söyleyebilirim.
Sinemada aynısı yani.
Rahatlıkla söyleyebilirim. Kuru Otlar Üstüne'nin gitmemesine üzülmedi. Gerçekten kaydın başında dediğim gibi gülüyorum buna kahkahalarla. Çünkü bunu hak etti. Hak ettiler abi. Nuri kendisi demeliydi ki beni göndermeyin.
<laughs> Evet.
Sanatı için, anladın mı?
Evet.
Sanatıma benim sanatım Oscar'da yarışacak bir sanat değil kardeş.
Değil.
Öyle diyecek, anladın mı?
Evet.
Oscar'ın ne olduğunu biliyoruz hepimiz.
Aynen öyle. Çok güzel yere nokta bas.
Yani şimdi bunların karşısında böyle Nuri de hatalı bence.
Hatalı.
Ne yazık ki ben öyle düşünüyorum.
Kesinlikle. Şimdi Oscar'a gitti diye Nuri para aldı mı?
Bilmiyorum işte o
Eğer aldıysa o zaman bir şey diyemem.
konuları bilmiyorum.
Nuri cebine bakar. Ben de yönetmen olsam ben de bakarım belki.
Ama şimdi burada işte bir sanatkar olmak var. Bir de işte neyse öyle.
Ha. Öyle.
Evet.
Neyse. Metrobüse bineceğim şimdi ben Tugay.
Tamam. Kendine iyi bak. Teşekkür ediyorum bu kayıt için.
Bizi dinleyen herkese teşekkür ediyoruz. Yorumlarınızı Yazın. Hatta bence kafa kafayı açar. Şu film değil de şu film tam Oscar'lık film değil mi ya diye söylemek isteyenleriniz varsa abi yoruma yazın ya. Gerçekten merak ediyorum. Ben hani şu gider diyemiyorum çünkü ülkede <laughs> Oscar'lık film aklıma gelmiyor şu an. İyi filmler yok mu? Var tabii ki ama şu an aklıma gelmiyor. Böyle filmleriniz varsa bir yazın, bir üzerine bir gerçekten merak ediyorum, konuşalım yani.
Evet.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.